İlk olarak başlangıç seviyesi için bu tarz iki yükseklik arasında dizlerimizi karnımıza doğru çekiyoruz. Sonra tek ayak uzatarak olabildiğince durmaya çalışıyoruz. Yorulana kadar adım atarmış gibi bacaklarımızı değiştiriyoruz. Yine bacaklar gergin bir şekilde ard arda L duruşuna kalkıp iniyoruz. Ayakları duvara bastırarak olabildiğince durmaya çalışıyoruz. Barfix demirinde olabildiğince bu şekilde durmaya çalışın. İki sandalye arasından bacaklarımızı bu şekilde kaldırarak pres yapabiliriz. Bu hareketler L duruşunu yapan arkadaşlar için bile oldukça etkilidir. Esneklik, L duruşunu geliştirmek için ve V duruşuna geçiş yapmak için çok önemli bir rol oynar. Bu hareketleri sandalye gibi yüksek yerlerde rahatça yapabiliyorsanız daha alçak yerlerde deneyebilirsiniz. L duruşunu denerken ayaklarınızı olabildiğince kaldırın. Aynı hareketleri aynı şekilde düz zeminde deneyin. Tüm bunları rahatça yapabiliyorsanız ayaklarınızın altına ufak bir yükseklik koyun ve L duruşunda ayaklarınızı kendinizi kaldırmanız için ekstra zorlayın.